Merhaba arkadaşlar. Zeytin bugünkü emeğim. Hem siyah hem yeşil zeytin. Siyah zeytinlerimi yıkadım. Karbonatlı suda beklettim bir yarım saat. Ondan sonra yıkadım ve kurumaya bıraktım. Suyu süzülecek. Ondan sonra pet bir şişenin içinde veya bir plastik bidonda kaya tuzuyla bekleteceğim. Sallayarak gün içinde ve haftada bir kez, sonra da 2 ayı bulacak onun yapması. Onun yapım aşamasını da göstereceğim. Şimdi eşimle balkonda bu yeşil zeytinleri kırma olarak hazırlayacağımız için kırma işlemine başladık. Kırmasını yapıp hemen suyun içine atıyoruz ki kararma olmasın. Daha sonra bunların üzerine bildiğimiz çeşme suyunu doldurup acı sularını çıkarmaları için 4-5 gün sularını tekrar boşaltıp tekrar boşaltıp daha